Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir eşkenar dörtgen sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. ABCD bir eşkenar dörtgen, AC köşegen, AE açıortay, B açısı 140 derece olduğuna göre x kaç derecedir diye bize sormuş arkadaşlar. Sorumuza geçmeden önce eşkenar dörtgenle alakalı bilmemiz gereken birkaç şeyi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Buraya hemen bir eşkenar dörtgen çiziyorum şu şekilde ve açıyla alakalı özelliklerini yazıyorum. Sizin de bildiğiniz gibi arkadaşlar her eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır. O yüzden karşılıklı açılar birbirine eşittir. Alfa ise alfa, beta ise beta'dır. Paralellikten dolayı yan yana olan açılar da alfa ile beta veya buradaki alfa ile beta gibi toplamı 180 derecedir diyoruz. Birinci söyleyeceğimiz şey bu. İkinci söyleyeceğimiz şey ise arkadaşlar bir eşkenar dörtgende köşegenlerden biri çiziliyse, bakın hemen şöyle eşkenar dörtgenimi çizdim ve hemen köşegenini çizdim. Köşegenlerden biri çiziliyse arkadaşlar bu köşegen açıortay yapmak zorundadır. Aynı şekilde öteki köşegeni de çizdiğimde arkadaşlar yine burada bu açılar açıortay yapmak zorundadır diyoruz. Buradan hareketle hadi gelin sorumuza şimdi bakalım. Şimdi ABCD bir eşkenar dörtgendi. O zaman arkadaşlar burada B açısı 140 derece ise D açısı da 140 derece olmak zorundadır. Çünkü karşılıklı açılar birbirine eşit. Hemen 140'ı yazdım. İkincisi yan yana açılar toplamı da 180 derece olmalıydı. Demek ki burası 140 ise arkadaşlar 180 olması için buraya 40 derece kaldı. AC de açıortay olduğu için bakın burada AC köşegeni eşkenar dörtgenimde açıortay yaptığı için buradaki 40 da 20 derece 20 derece olarak bölünecektir. Hatta buralarda 10'ar derece olacaktır diyor. O zaman hemen sorumuzu çözelim arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi 140 burada, 10 burada, 150 yaptı. Buraya üçgen iç açılar toplamı 180 olduğu için 30 derece kaldı. Bütünler açıdan burası 150 derece olarak çıktı. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.